Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle birlikte tatlı yapma oyunu oynuyoruz. Hadi başlayalım o zaman.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yine değişik bir oyun oynayacağız. Ben dondurma diyorum, Ezgi tatlı oyunu diyor. Hadi bakalım hangisi acaba?
Hı. Adam bizden kaka istedi.
Kaka mı istedi? E, istediyse yapacağız o zaman. Kendi kaşındı ama sinirleniyor galiba. Hmm.
Babam versin.
Yaban mersinli mi yapacaksın? Bakmadık ki adamın istediğinde ne vardı. Neyse.
Ben baktım ama.
Hadi. Bas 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 bas. Şimdi karıştırıyoruz arkadaşlar.
İyi.
Karıştırıyoruz, karıştırıyoruz.
İğrenç oldu lan.
Şimdi bunu yayacağız. Yay bakalım Ezgi etrafa.
Anne iğrenç oldu.
Evet ama kendi istedi. Kendi istedi. Tamam.
Ama anneciğim.
O şekli kesiyoruz. Evet. Şimdi veriyoruz müşterimize. Buyurun.
Müşteri neden kaka istedi?
Kendi istedi ama istediği değil bence. Memnun olmayacak mı acaba?
Böcek koyalım kaka.
Bakalım.
Böcek koyalım bence. Böcek daha iyi.
Aa, böcek koyduk. <laughs> Hii, mutlu oldun mu?
Bence böcek daha iyi ama ya.
Aa, böcek yedi. Kız arkadaşı böcek yedi ve kustu. <laughs>
Ama kendi istedi ya. Ne alaka şimdi?
Ama böcekli istemedi ki. Aa.
Ama kaka daha kötü.
Arkadaşlar böcek koyduk.
Evet.
Dondurmasının üzerine böcek koyduk. Hadi bakalım. Şimdiki tatlı neli Ezgi?
Neli istedi?
Bu bir şeyli gözükmüyor. Sen seç bakalım bir tane. Şunu seç istersen. Hangisini istiyorsan.
Muz.
Evet, muzumuzu soyduk. Dilimliyoruz. Sonra hmm, üç tane muz mu? Şimdi kakaolu mu?
Kakao. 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 Ay, çileği kakao batacaksın, yiyeceksin.
Muzu, değil mi?
Muz evet.
Hadi bakalım. Kırt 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 yapıyoruz.
Kıt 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 kıt.
<laughs> Şimdi yayacağız tepsimize, güzelce yayıyoruz.
Ay şunu canım çekti.
Evet ya, olsa da yesek Ezgi. Evet, şimdi şeklini yapıyoruz.
Ben bunu diyorum.
Tamam, onu yapalım. Aa, rulo yaptık.
Zaten zaten böyle olur anne bu.
Çok güzel. Bence de, bence de. Rulo yapıyoruz arkadaşlar. Bence çok güzel oldu. Harika oldu yani.
Muhteşem.
Beğenmelisin. Bence üzerine şu kakao parçalarından dökelim. Çikolata parçaları.
Kakao mu?
Yok, çikolata parçaları. Ben yanlış ifade ettim. Evet. Verelim bakalım, mutlu olacak mı müşterimiz? V I P müşterisi neymiş? Değil mi canım? Oo, harika diyor.
Gerçekten çikolata şeylerimiz.
Hmm. <laughs> Evet.
Evet. Aa, çikolatanın ağzı var.
<laughs> Hadi bakalım bir tane daha alalım.
Bir dondurma daha yapıyoruz şimdi. Merhaba, hoş geldiniz. Ne istiyorsunuz?
Dondurma mı? Dondurmaya geçtim ben.
Değişik şeyler geldi. Seç bakalım Ezgi. Hmm, ne? <laughs> Şimdi üstüne sık bakalım hangisinden istiyorsun.
Ben böyle.
Pembe mi? Hadi. Basılı tutman lazım. Heh. Dolduruyoruz, dolduruyoruz, dolduruyoruz kalıbımızı. Evet. Sonra
Donduruyoruz.
doldurduk. Sonra çıkarıyoruz. Şimdi Allah! Ezgi yine böcekli yapıyorsun ya. Kusacak şimdi müşteri. Bir daha gelmeyecek.
Ay, ne vuruyorsun be?
Aa, Ezgi'ye tokat attı. <laughs> Ezgi'ye tokat attı arkadaşlar.
Hamam böcekli, kakalı, üzümlü, sonra
Beğenmedi. Aa, bu neyi istiyor?
kakalı, kakalı.
Kakalı istiyor.
Neden kakalı?
İstiyor. Hadi bakalım.
Ne?
Bence heh, o oldu.
Dolduruyoruz, doluyoruz, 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 doluyoruz.
Oldu. Şimdi donacak.
Abi bir insan neden kaka ister ya?
Dondurduk. Şimdi tık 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 tık. Hadi bakalım.
Böcek mi?
Hadi.
Böcek mi?
Hayır. Heh. Ya ne yaptın? Çikolata mı attın?
Evet. Kaka attım, kaka ne?
Mi acaba?
Ha.
Müşteri memnuniyeti diye bir şey vardı. Beğendin mi? Beğenmedin mi? Niye beğenmedin ya?
Kendi arkadaşına bilerek yaptırdı. Güldü ya.
Biliyorum. Nasıl arkadaş bu?
Güldü ya çocuğu, görmedin mi?
Gördüm, gördüm, gördüm. Hii, kötü arkadaş.
Evet.
Ne yapıyoruz?
Videomuzu bitiriyoruz.
Evet. Çok zevkliydi oynaması, değil mi Ezgi?
Aha.
Böcekli dondurmalar yaptık.
Kakalı dondurma.
Kakaolu dondurmalar yaptık.
Çilekli, muzlu.
Evet, buzlu, buzlular.
Valla ben ben.
Her şey oldu yani. <laughs> Evet.
O zaman like atmayı unutmayın. Kanalımıza bildirimleri açmayı unutmayın. Kanalımıza ve abone olmayı unutmayın. Ve videomuzu izlemeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.